Bugün Minecraft videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Girişte gördüğünüz gibi Minecraft videosu istenmiş. Ben de bugün çekiyorum. Böyle bir yeraltı sığınağı gibi bir evim var benim ama ev yani sığınak değil. Bir türlü çıkamadım ya. Heh. Yaratıcı modda oynuyorum ben genelde. Maden kazarken hayatta kalmaya geçiyorum. Arkadaşım geldi az önce server'a. Server diyorum ya. Server'a. Böyle dışarıdan böyle tavanında camlar falan var işte. Böyle tablolar. Bakın şalteri açtığımda oradaki ışık yanıyor. Duvarın içinden bir redstone kablo sistemi gidiyor. Burada böyle bir madenimiz var. Tabi inmeyeyim şimdi. Çok karmaşık çünkü. Böyle şuradan inip kapılarımızı kapatalım. Şimdi böyle kitaplıklar falan var. Bu şalteri e, dur onu göstermeyeyim şimdi. Böyle bir harita var duvardan. Bu şalteri çektiğin zaman kitaplık geriye gidiyor. Tamam mı? Buradan böyle bir kapak çıkıyor. Açıyorsun. Merdivenden aşağı iniyorsun. Ve yerin altında iki katlı, bak iki katlı bir ev çıkıyor. Tek kat da değil, iki kat. Hemen şuradan ışığı açıyorsun. Burada bile elektrik sistemi var yani. Üşenmedim, içine mobilya da koydum. Böyle kitaplık. Kitap okumayı çok severim. Böyle madenler var. Benim madenimden çıktı bunlar. Böyle. Bakın yalan söylemiyorum. O madenleri gerçekten arkadaşımla beraber bulduk. Madenimde. Işığı kapatalım. Böyle çıktık. Ben normalde bu kapıyı böyle çelik kapıyla kilitliyorum. Ama kilitlemedim. Çünkü gelenler ziyaretçi modunu açtım. Gelenler ziyaretçi olarak oyuna giriyorlar. Böyle tekrar kapatalım. Bu şekilde ev var. Tekrar böyle şalteri açıp kapadığınızda bu ışık böyle yanıp sönüyor. Burada tablolar, kitaplıklar falan var işte. Böyle yani bu ev. Burada işte haritası var. Böyle dönüyor. İstediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Böyle dursun. Şöyle yeniden getireyim. Heh. Ya. Evet arkadaşlar, bir videonun da yavaştan sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Minecraft'ta kalın. <laughs> Hoşça kalın.